Yüklemeniz gereken harika uygulamalar serisinin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Öyleyse tekrardan hoş geldin. Umarım ki keyifleri iyidir ve umarım ki her şey yolundadır. Ben de sizlere her zaman olduğu gibi kaliteli ve faydalı içerikler üretmek için çalışıyorum. Destek olmak adına videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın diyelim. Uygulamalara geçeceğiz fakat öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Serinin dokuzuncu bölümüne geldik ve onuncu bölümde özel bir şey yapayım istiyorum. Burada onuncu bölümde ekstra neler yapabiliriz? Yorumlarınızı ve fikirlerinizi ya da önerilerinizi bekliyorum. Örneğin bugüne kadar hiç oyun tanıtmamıştık. Oyun üzerine bir seri olabilir ya da aklımda şöyle bir şey var. Doğrudan sizden gelen uygulamalar diye onuncu bölüme özel bir seri yapabiliriz. Açıkçası aklımda da bu var. Hatta şöyle yapalım. Bugüne kadar kullandığın, sevdiğin ve çok yararlı dediğin top üçteki uygulaman nedir? Böyle en iyi uygulama. Bu uygulamayı yorum bölümüne yazarsan mesela onuncu bölümde isminle beraber özel bir videoda yapabiliriz. Düşündüm, şöyle bir güzel olabilir. Beğendiğiniz uygulamaları yorum bölümüne yazmayı da unutmayın. Hatta Instagram hesabınızda yazın. Belki bir sürprizim de olabilir. Öyleyse yüklemeniz gereken uygulamalar serisindeki ilk uygulamaya geçiş yapacak olursak Zone Launcher. Zone Launcher uygulamalar arası geçiş yapmamızı sağlayan güzel ve oldukça pratik bir uygulama. Telefonumuzun kenar çubuğunda uygulamamızı atadığımız zaman tek bir hareket ile açılır bir pencere olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölümde sık kullandığımız uygulamaları ekleyerek kısa yol ile hızlı bir şekilde istediğimiz uygulamayı açabiliyoruz. Böylece bize pratiklik kazandıran bir uygulama olduğunu da söyleyebilirim. Burada tabii ki uygulamanın arayüzünü kendi kullanım alışkanlıklarımıza göre, en sık kullandığımız uygulamalara göre düzenleyebiliriz. Zone Launcher'ın güzel yanlarından birisi ise bu kısa yollara sadece uygulama değil, çeşitli ekstra kısa yollarda atayabiliyoruz. Örneğin ekran kaydını almak, bölünmüş ekrana geçmek ya da bildirimler ya da Bluetooth'u açıp kapama, sık konuştuğumuz kişiyi bu arama listesine, daha doğrusu bu arayüze ekleme gibi bir sürü seçenek bize sunuyor. Böylece telefonu çok daha hızlı bir şekilde kullanabiliriz. Bu bize güzel bir deneyim sunuyor. Zone Launcher ile eklediğimiz bölgeyi çoğaltabiliyoruz. Mesela günlük kullanım için bir arayüz oluşturdunuz. Bu tamam. Buna ek olarak ise oyunlar için de farklı bir arayüz oluşturabilirsiniz. Ve Zone Launcher tamamen ücretsiz bir uygulama. Fakat uygulamanın Pro versiyonu, yani ücretli versiyonda mevcut ve burada Pro versiyonda ekstradan daha fazla kişiselleştirme seçeneği ve bu arayüze daha fazla uygulama ekleme seçeneği sunuyor. Eğer ki telefonu pratik bir şekilde kullanmak istiyorsanız en azından bir denemenizi tavsiye ederim. Ben de uygulamayı oldukça beğendim. Hem arayüzünün basitliği hem de sağladığı özelliklerle sevdiğim bir uygulama oldu.
Şimdi öyleyse ilk uygulamamızı tanıdık. İkinci uygulamaya geçiş yapacak olursak bin dokuz yüz doksan sekiz Cam. Uygulama vintage filtreleri ile fotoğraf çekmemizi veya düzenlememizi sağlayan bir fotoğraf kamera uygulaması. Böylece bin dokuz yüz doksan sekiz Cam ile fotoğraflarımızda eski tip bir makine ile çekim yapılmış gibi bir etki sağlayabilirsiniz. Hatta sadece vintage değil, fotoğrafa göre daha farklı etkiler de sağlayabilirsiniz. Tabi isminden de anladığımız üzere bin dokuz yüz doksan sekiz Cam olduğuna göre vintage ve daha eski havalar hakim olacaktır. Daha çok filmli ya da Polaroid bir makineyle çekilmiş fotoğraflar elde edeceğimizi söyleyebilirim. Uygulama içerisinde çok çeşitli hazır ayarlar bulunuyor. Bunlar sinematik, portre, manzara, retro gibi çeşitli kategorilere ayrılmış ve bu şekilde aranan filtrelere daha kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bunların yanında tarih ve saat damgası, tozlu, grenli film görüntüsü, ışık sızıntıları ve film yanıkları gibi çeşitli efektler ile fotoğrafta istenilen etkiyi de güçlendirebilirsiniz. Uygulamanın hem kamera hem de fotoğraf düzenleme fonksiyonlarının bir arada sunması oldukça kullanışlı olmuş. Hızlı, temiz, problemsiz bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunlara karşın eğer ki video çekmek isterseniz de burada uygulamanın pro versiyonuna yükseltmeniz gerekiyor. E, doğal olarak ekstra ücret ödemeniz lazım. Eğer ki fotoğraflarınızda vintage, böyle eski havalardan hoşlanıyorsanız uygulamaya bakmanızı bir tavsiye ederim. Öyleyse üçüncü uygulamamıza da geçiş yapalım. Smash. Smash temelde resim, video, müzik gibi belgelerin, dosyaların cihazlar arası transferi için kullanılan bir uygulama. Birçok farklı dosya aktarım uygulamasından farklı olarak bizlere sunduklarından bahsedecek olursak, aktarım yapılmak istenilen dosyalarda boyut sınırlaması olmaması en önemli özelliklerinden biri. Birçok transfer uygulaması belli bir dosya boyutuna kadar desteklerken Smash bunu yapmıyor. Böylece çok yüksek verilerdeki dosyalarınızı da aktarabilirsiniz. Bu oldukça önemli bir özellik. Genelde yüz megabayt, bir gigabayt gibi bir illa bir limit oluyor. Limitsiz olması en güzel yanlarından birisi. Buna ek olarak ise bu veride herhangi bir sıkıştırma da yapmıyor. Yani doğrudan ham dosyayı aktarabiliyorsunuz. Bu da güzel yanlarından birisi. Pek çok, e, bu tarz aynı işlevi yapan WeTransfer gibi uygulamalardaki gibi yedi gün boyunca paylaşabileceğimiz linkler oluşturabiliyoruz. Bu sayede bu süreç içerisinde de ihtiyacınıza göre verilerinizi indirebiliyorsunuz ya da paylaşabiliyorsunuz ki pek çok uygulamada da benzer. Örneğin WeTransfer'de de bu böyleydi. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama yedi gün diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin. Tüm bunlara ek olarak ise Smash reklamsız bir şekilde kullanım bizlere sunuyor.
Tüm bu detaylar değerlendirildiği vakit dosya aktarım için oldukça güzel bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Hem arayüzü güzel, kullanımı basit ve aynı zamanda aktarım hızı da gayet iyi. Yani upload hızları standart bir mesela OneDrive'a göre Download da aynı şekilde çok ama çok daha iyi. Bunu da söylemiş olayım. İndirip bakmanızı tavsiye ederim ve ayrıca da güvenli bir site olduğunu da altını çizeyim. Zaten iş yaptıkları markaları kendi sitelerinde belirtmişler. Bu güveni gördüğüm için de sizlere paylaşayım istedim. Instamocks farklı bir screenshot ve fotoğraf düzenleme uygulaması olarak tanımlanabilir. Uygulama alınan ekran görüntüsünü ya da galerideki bir fotoğrafınızı düzenlemek için çeşitli fonksiyonlar bizlere sunuyor ve Instamocks içerisinde tanımlı mobil cihaz seçenekleri de mevcut. Telefonlardan biri seçilerek içerisine yerleştirebiliyorsunuz ve böylece bir masa yüzey üzerindeymiş gibi düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Telefonun konumu ya da yönünü değiştirmek, boyutunu değiştirmek, rengini değiştirmek ya da yansıma eklemek gibi pek çok farklı seçenek de bizlere sunuyor. Böylece görseli daha da zengin hale getirebiliyorsunuz. Aynı zamanda ise bu bölüme, yani yukarıya istediğiniz bir yazıyı da ekleyebiliyorsunuz. Böylece sosyal medya için güzel görseller hazırlayabilirsiniz. Bunu çok pratik ve kaliteli bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Eğer ki kullanılmak istenen görüntü bir telefon içerisine yerleştirilmek istenmiyorsa da burada uygulamada No Device seçeneği de mevcut. Böylece bu seçeneği uyguladığınızda görüntü yine boyut, konum, yön gibi çeşitli tercihleri bize sunuyor. Fakat bunu herhangi bir telefonun içerisinde çerçevelemeyi yapmıyor. Böylece daha farklı bir şekilde de düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu da güzel bir şekilde düşünülmüş. Uygulamanın bizlere sunmuş olduğu bu seçenekler özellikle benim gibi sosyal medyada sık paylaşım yapması gereken kişiler için ya da biraz daha kaliteli paylaşım yapmak isteyen kişiler için, belki profesyonel kullanım için güzel bir seçenek olabilir. Bu yüzden de listemizde yer alıyor. Bakmanızı tavsiye ederim. Uygulamamız tek elle telefon kullanımını daha da iyi hale getiren ve konforu artıran bir uygulama. Bildiğiniz üzere son yıllarda telefonların ekranları bayağı bir büyüyor ve artık telefonları kullanmak, üst bölümlere erişmek zor hale gelebiliyor. Bu durumlarda uygulamamız ile çok rahat bir şekilde yukarıdaki araçlara erişebiliyorsunuz. Ekranın alt kısmında kontrol edilebilen bir imleç sayesinde yukarıya rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz ve bu imleci basılı tutarak yönlendiriyor, tıklayarak istediğiniz komutu gerçekleştirebiliyorsunuz. Kullanımı bittikten sonra ise üç dört saniye kadar sonra herhangi bir işlem yapmadığımız zaman imleç otomatik olarak ekranımızdan da kayboluyor. İmleç boyutu ya da hassasiyet yüzeyi gibi çeşitli kullanıma bağlı kişiselleştirmeler de seçenekler arasında mevcut. Eğer ki büyük ekranlı bir telefon kullanıyorsanız bu durumda uygulama işinize yarayabilir ya da daha rahat bir şekilde küçük bir ekranlı olsa bile kullanmak, denemek istiyorsanız da bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü birazcık alışınca sanki Normalde tüm ekranda yapacağınız işlemleri sadece ekranın orta bölümünü kullanarak, şu şekilde parmağınızın ulaştığı bölümleri kullanarak daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz ama bunu deneyimlemeniz gerekiyor. Bu yüzden de listemizde yer alıyor. Sizler için faydalı bir uygulama olabileceğini düşündüğüm için listeye de ekledim ve böylece son uygulamamıza da geçiş yapalım. Bu sefer şöyle bir şey yapacağız. Bugüne kadar bu dokuzuncu bölüme kadar geldik ve hep size uygulama tanıttım. İlk defa bir uygulama değil, bir oyun olacak. Evet, hatta oyun önerilerinizi de videonun yorum bölümüne bekliyorum. Öyleyse son uygulamamıza, daha doğrusu son uygulama ve oyuna da geçiş yapalım. Samsara Room. Samsara Room macera oyunları kategorisinde bulunan bir oyun, gizemli havasıyla bizi içine çeken, oyuncuyu düşünmeye iterken çok da kafa yormayacağınız keyifli bir oyun olmuş. Oyunun başlangıcından itibaren kurulan atmosfer, müzik ve ortam oldukça güzel, sizi içerisine çekiyor ve acaba nereden ne olacak diye bir merak uyandırıyor. Ben de uygulamayı, daha doğrusu oyunu deneyimlediğimde bu hisse kapıldım. Açıkçası oldukça keyifli ve bir açıdan gizemli bir oyun da olmuş. Bakmanızı tavsiye ederim. Bir odanın içerisinde çeşitli bulmacaları çözerek o odadan çıkmaya çalışıyoruz oyunun özetinde. Aslında oradaki bulmacaları çözmek ve e, birazcık macera olayın ve gizem kısmı da oldukça keyifli. Bakmanızı mutlaka tavsiye ederim. Oyun aynı zamanda Rust Lake ve Cube Escape serisinin yaratıcıları tarafından da tasarlanmış bir öykü ile ilerlemesi, standart sıkıcı öğeler barındırmaması oldukça keyifli. Kurguda karşılaşılan detaylar oldukça hoş olmuş. Biraz dikkatli incelendiğinde oldukça ince ayrıntıları da oyundaki fark edeceksiniz. Bu da oyunu daha da keyifli hale getirecektir. Ve böylece yüklemeniz gereken uygulamalar serisinin dokuzuncu bölümünü de tamamlamış olduk. Eğer ki önerdiğiniz uygulamalar, oyunlar varsa bunları yorum bölümüne mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Önceki bölümleri izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.